Yepyeni videonun hepinize selamlar. Khufra çektim arkadaşlar. Dolaşımda oynuyoruz her zamanki gibi. Takımda Suyu, Sisi, Novaria ve Bruno var. Rakipte Badang, Cecilion, Ruby, Alpa ve Van Van var. Khufra çektik de kanka. Birisinin üstüne oynamam lazım ya. Böyle tilt etmek istiyorum vallahi billahi. Aa, burada benim oyun ayarları G G olmuş kanka. Renk körü modu çıktı bende normalde. Bir saniye.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Efekt kalitesi yüksek. Orta çözünürlük. H D. Renk körü modu açık tabi bende. Nerede bu? Açık abi. Ha.
Kaza mı? Yoksa komplo mu? Ne fark eder?
Okey kanka.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Haydi canım. Tokat manyağı yaptırtma kendini. Ama bir tık bana doğru gelselerdi güzeldi.
Kuralı.
Buradan Van Van'a zıplayayım bari, yapacak bir şey yok. O gerçi base'e gitmiştir.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Öyle gözük. Kanka şunu kesin. Beni öldürecek yoksa ya. Vursanız harika olacak bir de ya. Okey. Oyunun ayarları değişmiş kanka. Allah'tan bir de özel çıkmış ya. Burada istediğimiz gibi bu, bu ben daha dünden beri oyuna girmiyorum. Daha bismillah bugün başladım. Bir günden beri. Dün mü geldi de bugün mü geldi bilmiyorum bunu. Hoşuma gitti. Olması gerektiği gibi olmuş. Nice hocam. Kanka bir ay yazık işim var, merak etme. Ne yapıyor la bu?
Hani şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katacak.
Nice hocam. Ama buradan geri çıkmanız lazım. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu o. Vay Badang vay. Geri kaç kardeşim buradan.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Badang korudu yemin ediyorum. Adamın üstüne atlayacaktım normalde. Neyse. Şu ayarlarımıza tekrardan bakalım. Mod kalitesi standart. Harita kalitesi orta olsun. Efekt kalitesi yüksek. Kara yazı. Tamam bir dakika uyarı verdi, okey. Geliyorum kardeş. Selamünaleyküm. Geldim. Doğru vurdum da. Ruby çekecek gibi duruyor kanka, geri bas.
Kanka şuna bir saldır. Şuradan da yanılmam diye düşünüyorum. Mesafem bitmedi.
Yıkım. İlk hayat
Tamam, okey. Güzel. Ayaz'ı bitirelim.
Ölümsüzüm.
Geri çık kanka. Şu ormandan bir canımızı dolduralım. Sonra buradan Alfa'ya atlayalım. Selamünaleyküm. Abi bu ulti attırma ne ya? Ha? Parçala şunu Hatice.
Son göreceğin
Ya hak. Nice. Word, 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 word. Mis. Ha böyle takım olsun, yemin ediyorum var ya, sabah akşam pompake. Bak böyle takım olsun, sabah akşam pompake kanka. Mis. Ayaz'ı tamamladıktan sonra arkasına Athena, evet. Athena. Öyle bir dolaşım var ki oynanmıyor. Maga be. Yes. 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 Farkı gördün mü kardeş? İlk skill, sonra ışınlan, ondan sonra koy ultiyi. Gıcır gıcır. Sazımlık. Bal bal. Yukarıdakiler dağıtıyor. Harikasınız. Ben de şu midi yaram. Varak vurak. Alpine Zone'dan geldi. Görüyorum burayı. Alpa gel buraya. Tamam, bizde kaldı. Skin titinle.
Gücüme karşı çıkamaz.
Şimdi şöyle bir atlasam var şuraya.
Yıkım. İlk hayat kuralı.
Bunlar gitti kanka. Gelseler de arkamdan atlayacaktım orasını. Gösterecektim macerayı da. Van van. Fiş fiş. Neredesin?
Bandajların altındaki merak etmiyorum.
Kimsecikler yok. Aha. beş, dört, üç, iki, bir.
Beni kolayca öldürebileceğini düşün.
Fanny duvara vurabilir ha. Hatta bana ulti açma geliyor bak şimdi. Tamam geçti. Zınk. Fena zıplıyorum ama falan filan. Aga be. Kanka geri çık. Alttaymış. Çalıda falan pusar dedim belki.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katın.
Ultim yok ona göre. Aa, hepsini bana attılar lan. Kanka Bruno keşke sen kaçabilseydin ya. Ben var orada üç kişi falan zannettim. Adamların hepsi oradaymış. Yamyamlar. Yamyamlar.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Öldürdün beni boş yere. E kaçamadın sen de.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyorum.
Kimse gelmiyor ki buraya. Bak Alpa'yı görmüyorlar. Sonunda gördüler yani ya. Teşekkürler. Alpa ile birebir kapışıyorum kanka, gelmiyorlar. Yani bu şaka mı? Güzel. Geliyorum agalar, bekleyin. Bekle beni lan. Bekle beni lan. Bekle beni lan. Çok fena koydum ultiyi. Harikayız. Atlayacaktım da vazgeç.
Bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Öldük lan. Parçala parçala parçala. Parçala parçala parçala. Vur kuleye. Yes. Arkadaşlar videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye amigos.